Vay abi, ne yaptın sen? Adam öldü lan, kurtarmaya gittiğimiz adam öldü. Adam öldü. Ben köyden yeni geldim, iş bulmak istiyorum.
No.
Bon soruyor, nerede özgürlük?
I'll make them pay.
Bunu onlara ödeteceğim.
The palace.
Abla Allah için bir sakin dur ya.
The palace.
Bizim kıçımızdan az önce kan alıyorlardı, lütfen. Neyse. Ulan sistem de bozuldu bak, loot da yapamıyoruz. Neyse, loot geride kaldı artık, yapacak bir şey yok. Şuna zıplayabiliyoruz mu? Zıplayamıyoruz. Bunlar nasıl geldi buraya? Şunu atladılar. O zaman şöyle yapacağız. Bir saniye. Aynen. Yayın mı gitti? Bir saniye ya. Şu an izleyici gözüküyor. Yayın gitti mi? Yayın gittiyse çok kötü şu an. Gitmemiş olması lazım. Diyeceğim de durumu canlı gösteriyor. Anlamadım. Yani şu an... Ha yo, tamam, okey o zaman. Ben de bir anda izleyici sayısı falan her şey sıfıra düştü de. Dedim acaba yayın mı gitti? Seni nasıl lootlayacağım ben? Sen yanıyorsun. Sönsene yavrum. Ya loot var, lootlayamıyorum bak, ayıp ayıp. Bu ne? Burası niye sarı? 100 katlı çünkü. Peki daha yukarıda bir şey var mı? Buradan aşağı geri iniyor benim geldiğim yere. Buradan da daha yukarıda bir şey yok. O zaman buna çıkalım abi. Gidelim. Dın dın. Bu arada sizden bir
She is! Cut the line!
halatı mı keseyim? Kesme. Çocuğu.
I got her!
Ananı satayım.
Shit.
Zınk.
I've got you covered, girl. You're clear to climb up.
Thank God.
Roth seni var ya gezdirenler yalasın be oğlum.
Roth!
Yeah.
Grim's dead.
Seni var ya gezdirenler yazsın.
They tried to use him as leverage to make me surrender, but he wouldn't let them.
Grim, you stubborn bastard.
<laughs>
I'm so sorry, Roth.
No, don't be sorry, Lara.
Onlar bunu ödettir yeter.
Just make it count.
Ödettiriyoruz zaten kral, hepsini yok ediyoruz.
We'll raise a glass to the old man when we get out of here.
I'm going to try and get closer. Can you cover me again?
Abi Roth'u ben oynamayayım ne olur.
Yeah. I've got a clear sight with my rifle until the palace wall.
Saray duvarlarındaki görüş alanım açık. Güzel.
Okay.
Ay ay. Yine kıçımızı başımızı belaya sokacağız. Ne kadar mermimiz var? Seni bir reloadlayalım. Seni bir reloadlayalım. Tamam. Sen fullsün. Tamam, okumuz da var. Devam.
Rescue chopper N888RC responding to SOS inbound from Freighter Trinity.
This is Conrad Roth of the Endurance. Do you copy?
İşte Conrad Roth, bizi duyuyor musunuz? Belki. Aha, save.
Lara, did you hear that? A rescue helicopter is inbound.
Kurtarma helikopteri geliyor.
That's great news, Roth. Set up a signal. I'm going in for Sam and the others.
But Lara, maybe I should...
This isn't like the pilot, Roth. I got Sam and the others into this mess. I'm getting them out.
Neymiş bu? Gücünü artırarak cephane taşıma oranı maksimuma çıkarmasını sağlar. Düşmanları ustalıkla öldürmeni ve daha çok ödül toplamanı sağlar. Daha çok mermimi, daha iyi katil. Daha iyi katil olalım abi. Oğlum ne oluyor, Stream Element sürekli bir şey atıyor. Yayına hoş geldiniz diye. Ay ay. Yayın mı gidiyor arada diye düşünmüyor değilim ama. Nedir büyük ihtimalle. Ha, sizden şey istiyorum ya krallar. Var mı aklınızda mesela işte bu donate müziği olur, bu sub müziği olur dediğiniz no copyright songs'tan olacak, yani telif hakkı olmayacak birkaç müziğe ihtiyacım var. 4 tane falan. Hoşunuza giden varsa bana Discord'dan atabilir misiniz? Yani şey, kanaldaki Discord kanalında şey var işte, link odası var ya da oradaki herhangi bir link paylaşabildiğiniz odaya paylaşın abi. İşte bunu şu yapabilirsin ya da bu olabilir falan dediğiniz. Bir değiştirelim çünkü benimkilerin hepsi telifli, sonra biliyorsunuz hem Twitch'ten hem YouTube'dan başımız belaya girmesin.
All right, Lara. That bridge is swarming with guards.
Great. Any ideas?
Tamam, telifsiz varsa işte bildiğiniz atın abi.
You can probably make your way across underneath.
I was afraid you were going to say that.
Don't worry. I'll be covering you the whole way.
Beni koruyor olacak. Ben bu krala güveniyorum bu arada. Yani bu adam koruyacağım derse net korur. Ay ay. Şimdi etrafa şöyle bir bakalım. Burada hiçbir şey var mı? Yok. Ben niye geldim o zaman buraya? Şuraya gideceğiz çünkü. Şöyle. Ha. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Lara, I've got them in my sight.
Görüş alanıma girdiler.
Here goes.
Evet, başlıyoruz. Abi. Allah. Lara yürü kız.
What the hell is going on down there? Do you think they got the outsider? Don't worry. If they didn't,
Eğer yakalamadıysa bize doğru gelecektir.
Father Matthias will send us to the Ark if we don't find Only if we fail, and we won't.
Pizza yapıp geliyorum arkadaşlar. Kava afiyet olsun, kolay gelsin.
The Sun Queen is with us. What the? Whoa, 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 hey!
Bayağı bir ne yaptın? Lan adamı vurdun, adam da gitti. Neyse neyse.
I thought I lost you, girl. Are you okay?
That was too close.
Oh, look for the muzzle flash!
Stop. Don't move. They'll see you. Wait.
Huh. I can't get a shot! We're sending ducks out here!
Go now.
Adamın talimatını dinlemek lazım.
Stop. Hold it. Almost got him. Move.
Harekete geç.
Stop. Wait. Wait.
Çok iyi.
Lara, I think you're clear.
Artık güvendesin.
Thanks for the cover. I think that makes us even.
Lan!
Lara, look out!
Break this girl's neck! Surrender!
Oy! Lan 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 lan.
They went over. Is she dead? I don't know. I can't see. She might... There she is! Below the bridge!
Lara, there's too many of them. Get out of there!
Lan arada mermi de yiyoruz ya. Allah Allah Allah, koş koş koş. Hadi yaparsın sen, aslansın sen. Oğlum oyun çok iyi lan.
Roth, I'm heading in.
Are you sure about this, Lara?
I'll get them. I'll come back.
Onları kurtarıp geri döneceğim.
I promise.